Otomobil fiyatları herkesin malumu. Düşüş beklentisi var ama düşmek bir yana her geçen gün fiyatlar katlanarak artıyor. Tüketicilerse alternatif yollara yöneldi. Bu yüzden araç kiralama şirketlerine oldukça yük bindi.
Şu an piyasadaki kiralık araçlara talebin fazla olmasının sebebi araç fiyatlarının çok yüksek olması piyasada. Bir de araç giderlerinin fazla olması, araç bakım, sigorta, kasko, motorlu taşıtlar vergisi. İnsanları bu durum daha çok araç kiralamaya yönlendiriyor. Yazın biraz daha fazla, kışın biraz daha düşük ama yine de çok fazla talep var. Hepsi full çalışıyor. Araç yetiştiremiyoruz. Rezervasyonlarda zorluk çekiyoruz. Genelde filo çalışıyoruz, yıllık veriyoruz. Ama aylıklarda da şu an dediğim gibi biraz daha hareketli.
Maddiyattan dolayı araç fiyatları yükseldiğinden dolayı araç alamıyoruz. Alamadığımız durumda mecbur taşıt ihtiyacımız var. Eşimizle çocuğumuzla bir yere gidip gelmemiz lazım oluyor. Araç kiralıyoruz.
Daha mı karlı geliyor peki?
Daha karlı geliyor. Mesela bunu 2 aylık, 3 aylık firmamız sağlam olduğu sürece yıllığa kadar çıkartabiliyoruz bu kiralama süresini.
Aylık araç kiralıyoruz. Bunun bize verdiği kolaylıklar da şudur tabii. Aracı kiraladığımız firma tam olarak sigorta şirketiyle normal bir anlaşma yaptıysa aracımızın yağ değişimini onlar yapıyorlar. Aracımız arızalandığında bize yeni araçlar gönderiyorlar. Yolda kaldığımızda bize kurtarıcı gönderiyorlar. Bu şekilde bize yardımcı oluyorlar. Ki zaten aylık kiraladığımızda fiyatlar çok daha düşük oluyorlar. Daha mantıklı çünkü araç fiyatları şu an en kötü bir araç zaten 300 bin TL. Çok daha mantıklı geliyor bize araç kiralama olayı.
İçinde bulunduğum bu araç 2018 model ve bu aracın satış bedeli yaklaşık 600 bin lira. Aylık kiralaması 15 bin lira olan bu aracı yıllık 180 bin liraya bir sene boyunca kullanabiliyorsunuz. Peki daha çok hani haftalık, aylık, yıllık nasıl tercih ediyorsunuz?
Ya yıllık daha avantajlı oluyor bizde. Yani aylık araçlarda şu an yani 15.000 TL araçların piyasası zaten en düşük araçlar 350.000 TL, 500.000 TL arası oynuyor. Kiralamayı tercih ediyorum. Herkese tavsiye ederim yani.
Ne yapabiliriz? Ancak kiralama yapabilecek. Alma gücümüz yoktur.
Yurt dışından geliyorum. Türkiye'ye geldiğim zaman araç almaktansa kiralamayı seçiyorum. Daha uygun, daha ekonomik oluyor. Ben orada daha çok yüksek araçlara, daha yüksek modellere biniyorum o fiyattan.
Kiralık otomobil sektörüne ilgi artınca dolandırıcılar da bu durumu fırsat bilmeye başladı. Dikkatli olmak için neler yapmak gerekiyor? Bunları Erdal Bey'e soralım.
Şimdi biz müşteri geldiğinde ilk başta müşterinin kimliğini, ehliyetini istiyoruz. Emniyetin bir GABİ sistemi var, onu kullanıyoruz. Yani vatandaşı mutlaka emniyete bildiriyoruz araç kiraladığımızı. Bir de sözleşmesi var. Aracın işte kaza durumunda ve araca zarar verme durumunda bazı kısımları kendileri karşılıyor, bazı kısımları kaskomuz karşılıyor. Onlara çok dikkat ediyoruz. Onun haricinde son zamanlarda internette sahte hesaplar açıldı bu kiralama ile ilgili.
İnsanlar oradan araç kiralamaya çalışıyorlar daha uygun rakamlar verildiği için. Orada da karşılarında muhatap yok zaten, art niyetli siteler. Vatandaş parayı çıkartıyor. Telefonlarına cevap vermiyorlar ondan sonra. Vatandaş çok mağdur oluyor bu konuda. Onlara dikkat etsinler.